Herkese yeni videodan merhabalar. Bugün 2 Kasım Pazartesi, saatte şu an 6:59 geçiyor. Yani 7 diyebiliriz. Evet, Kasım ayına girmiş bulunmaktayız ve haftaya sınavlarım var. Bu yüzden ne kadar mutluyum bilemezsiniz. Neyse, bugün yine sizler için şaşırmayacağınız üzere bir video çektim. Daha doğrusu çekmeye devam ediyorum. Şu saçımı hiç beğenmedim de şu an o öyle kalsın, olur mu? Şimdi bugün 9. sınıflar açıldı. Yani benim okulum da açıldı doğal olarak ve gittim. Açıkçası benim açımdan güzel geçti. Yani kötü değildi. Çünkü zaten yarım saat hani dersler ve nasıl geçtiğini hiç anlamadım bile. Şurada bir tüy uçuyor. Ne? Neyse, dediğim gibi yani dersler nasıl geçti onu bile anlamadım. O yüzden güzeldi. Giderken babam bıraktı. Sonra gittiğimiz zaman beni servise yazdırdı. Gelirken de servisle geldim. Okulda hiç video çekemedim. Çünkü hani çekecek bir şey bulamadım. Birincisi, birinci bahanem o. İkinci bahanem de yani kimseyi hani doğru düzgün tanımadığım için sınıfta utandım yani ne çekebilirim hani sınıfta. Tanıdığım arkadaşlarım olsaydı illaki hani bir şeyler çekerdim elimden geldiğince ama olmadı. Yani olsun.
Yani okulda zaten hani neyi çekebilirim? İlk gün olduğu için zaten okulda hani labirent gibi geldi bana. Kayboldum yani okulun içinde. Değişik şeyler yaşadım. Servise biniyorum, serviste çantam takılıyor falan. Yani saçma sapan utangaçlık yaratan şeyler yaşadım. Hiç güzel değildi o yönden ama olsun. Olur öyle şeyler. Şimdi Kasım ayının mottosu mu artık motto mu deniyor bunlara tam emin değilim de. E, ajandada her ay şu şekilde sözler bulunuyor. Bunu da sizinle şöyle paylaşmak istiyorum. Ters falan gözükmüyordur inşallah da şu an çok parlıyor. Bu parlamayı nasıl engelleyeceğim? Heh. Okunuyor mu? Ben okuyayım size. Belki bir başkası olduğumda kendimi bulacağım. Bulacağım. Yani demek istiyor ki benim anladığım şu bu sözden. Kendimizi değiştirdiğimiz zaman ancak gerçek halimizi bulacağız. Evet, şair burada bunu anlatmak <laughs> istemiş. Neyse işte ben bu Kasım ayının daha planını yapmadım. Çünkü Kasım ayına girdiğimizin daha farkında bile değildim gerçekten. O yüzden olsun. Şimdi bugün dediğim gibi 2 Kasım ve ben hala günün planını yapmadım. Saat bayağı geç oldu işte okuldan geldim. Yemek ye, spor yap falan derken saat baktım 4'ü 40 geçiyor, dedim eyvah yani hep böyle olacaksa ben hani ne zaman ders çalışacağım. O yüzden birazcık korktum. Öyleydi yani. Bu videoyu böyle 2 günlük bir vlog gibi çekmeyi düşünüyorum. Yani gün içerisinde hani neler yaptım işte bunlardan falan bahsetmek istiyorum. Bu arada sporuma ve diyetime bugün çok sadık kaldım. Bu yüzden mutluyum. Bunu da söylemek istedim çünkü bunun ileriki zamanlarda şu sınavlar falan geçsin yine o tarz bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bu hafta benim çok sıkı bir şekilde çalışmam gerekiyor. Çünkü haftaya dediğim gibi sınavlarım var. Her gün böyle 2-3 tane falan sınav var. Bu yüzden açıkçası bayağı zorlayacak gibi duruyor. Hani çünkü bir günde bir tane sınav olan bir gün yok. O yüzden çok sıkıcı, çok iğrenç, berbat bir hafta olacak gibime geliyor. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. Bunu da söyleyeyim hemen. Şimdi bu hafta elimden geldiğince çekebildiğim kadar video stoklayıp sonrasında haftaya bunları tek tek yayınlamayı düşünüyorum. Tabii bu videoyu bu hafta içerisinde yüklerim muhtemelen de. Haftaya da böyle bir haftalık yine bir video çekeceğim. Vlog olacak. Sınav haftasını kapsayan, yani işte sınavları nasıl çalışıyorum, işte okulda neler oldu gibisinden bu tarz bir video çekmeyi düşünüyorum şimdilik. Evet, bunları söylediğime göre şimdi ben hemen günün planını yapmaya koyuluyorum daha fazla uzatmadan. Sonra görüşürüz.
Evet, şu an saat 8, pardon 8'e 7:43. Benim uykum geldi. Yani bu yüzden şimdi yatacağım, sabah 4 gibi falan kalkıp o şekilde çalışacağım. Çünkü şu an çalışmamdan çok verim alabileceğimi sanmıyorum. Uykum geldiği için. O zaman sabah görüşürüz. Herkese yeni videodan merhabalar. Şunu birazcık daha açarsak sanki daha güzel olacak. Bir dakika şunu bir açayım. Şu an camın karşısına geçtim de umarım karşıdaki binadaki <laughs> insanlar beni izlemiyordur. Yoksa ne diyor bu kız falan diye söyleyecekler. Ya okula gidiyorum ama okulda gerçekten sanırım tırnaklarımı kırıyorum. Bu yüzden de kendimi tebrik ediyorum. Saçımı falan hiç haline aldanmazsanız sevinirim. Okuldan geldim ve çok yorgunum. Direkt yine yemeğimi yedim. Sabah kahvaltı yapmamıştım. Çok acıkmıştım. Hemen direkt yemeğe saldırdım yani. Spor yapmadım arkadaşlar bugün çünkü çok yorgunum. Zaten çok az şey yediğim için gün içerisinde, o yüzden bugün yapma ihtiyacı duymayacağım. Şimdi kahve hazırladım, orada duruyor. Kahveyle <laughs> aşk yaşıyoruz şu an. Evet, haftaya sınavlarım var. Zaten dün söylemiştim. Bugün 28 Ekim bu arada, Salı. Saat 3.27, 3.30'a geliyor yani işte o civarlarda. Bugün okulu güzel geçti yani çok kötü değildi benim açımdan. E, işte YouTube kanalımı öğrendiler sevgili sınıf arkadaşlarım. Bir kişi söyledi, bütün sınıfa ilan etti böyle YouTube kanalımın olduğunu. Bu yüzden çok mutluyum, aşırı <laughs> mutluyum. Herkes diyor, aa senin YouTube kanalın mı var? Para kazanıyor musun? Kaç abonen var falan diye böyle sürekli sorup duruyorlar. Çok <laughs> sinir oldum.
Daha doğrusu utandım. Yani çünkü ben hani bu kadar erken öğrenmelerini beklemiyordum. Hani belki ikinci dönem falan öğrenirler diye düşünmüştüm açıkçası. Sonra ilkokul arkadaşım, ilkokulda 4 yıllık bir arkadaşım vardı. Ayrılmıştık ortaokulda, çok üzülmüştüm falan. Onunla yine bu okulda karşılaştık falan. Yani bugün çok özel ve güzel bir gündü benim için. Böyle değişik şeyler yaşadım işte. O yüzden mutluyum. Yani huzurluyum en azından. Şöyle kısa da bir oda turu olsun hadi. <laughs> Bir videomda oda turu yapacağım ama hangi video bilmiyorum yani, şu anlık değil. Haftaya sınavlarım var, bu yüzden çok üzgünüm. Yani bayağı üzgünüm hem de. Şimdi konuşamadım. Benim hiç uzatmadan derslere başlamam gerekiyor maalesef. Artık hangi derse başlayacağım, ne yapacağım hiç bilmiyorum. Direkt günün planını yaparak başlayacağım ilk önce. O zaman sonra görüşürüz. Bugün bu videonun son günü olacak muhtemelen. Sonra görüşmek üzere. Evet, şu an saat 4'ü 46 geçiyor. Ben şu Almancadan hoca PDF'ler atıyor bize. Onları daha bitmedi gerçi, doğru, <laughs> daha var. Düzenli fiilleri yazacakmışız ama sınavda çıkmayacakmış. Her neyse, bu gereksiz <laughs> detayı atlıyorum. Şimdi temel dini bilgiler dersi var. Aslında bugün işledik okulda ama hoca bir tamamlama, yani tekrar dersi gibi bir şey yapacak mı sanırım. Hani sınavda neler çıkacak, ne yapacağız falan gibisinden konuşacağız muhtemelen. 5'ten 6'ya kadar sürecekmiş. Biraz sonra ona katılacağım ben. Temel Dini Bilgiler hocasını ben gerçekten çok seviyorum. Böyle o kadar hani pozitif, enerjik ve o kadar güzel bir kadın ki size anlatamam. Bu arada şey söyleyeceğim. Bize bugün okuldan yedek maske verdiler arkadaşlar ve verdikleri maskeye bakın. Çocuk maskesi bu. Hani küçük daha kardeşlerimiz için olan maskeler var ya, bakın.
Bunu takınca Allah gözüm <laughs> kaydı. Bunu takınca aynı şeye benziyorum. Şu maskeli bir tane emoji var ya, şuraya koyarım unutmazsam. Aynı ona benziyor bence bu. Çok komik duruyor yani. Ama takılır da biliyor musunuz? Öyle çok da <laughs> kötü değil aslında. Sonra da müdür diyor ki kendi kendine Allah hep gözüm falan kaydı. Sonra da diyor ki hoca ya diyor bunlar diyor çocuk maskesi mi diyor, bize yanlış maske verdi. Evet arkadaşlar, çekilişle bu maskeyi yolluyorum falan dermişim. Ben bunu saklayacağım biliyor musunuz? 2020 hatırası olarak takmadım zaten. Şimdi taktım sadece. Teli falan yok yani öyle. Çok şirin geldi benim gözüme. Ben niye böyle küçük şeyleri çok seviyorum ya? Neyse ben derse gideyim hadi. Hadi görüşürüz. Bye bye. Ben bu arada çok konuştum bu videoda biliyorum ama böyle birazcık sohbet videosu. Hani nasıl geçiyor günlerim, nasıl hissediyorum kendimi, bunlardan bahsetmek istiyorum. O yüzden konuşuyorum, olur mu? Şimdi yorumlarda şey yazan gelecek. Ne çok konuştun ya. İzleme o zaman kardeşim. Videonun kaç dakika olduğu belli yani. Videonun içeriğinin ne olduğu belli. O zaman istemiyorsan izleme yani. Orası beni alakadar etmez, tamam mı? Hadi görüşürüz. Ders değil. <laughs> Çok güzel. Sesim kapalıymış diyorum. Bir an sesim açık sandım. Korktum. Evet, yara bandım ve ben mutluyuz şu an. Bütün sınıf varmış bu arada bu derste. Öyle hoca hani tekrar amaçlı yapacak sanırım. Bilmiyorum, şu an daha derse başlamadı hoca var ama. <laughs> Vallahi yoruldum artık ya. Haftaya sınavlar var ya, böyle ekstra bir stresim arttı.
Kaç kişi oldu?
Bilmem. Kaç kişiyiz?
56. Oo, çok güzel.
Oo, çok güzel.
İyi gidiyoruz.
Görüşürüz.
Son
Evet, şu an saçlarımı falan hiç önemsemiyorum. Yani artık hiçbir şey önemsemiyorum bu arada. Şu an saat 8'i 22 geçiyor. Ben artık yemin ediyorum bittim tükendim. Yani okuldan geldim geleli daha sadece Almanca ödevini yapabildim. Almanca ödevi de bizim öğretmenimiz konularla ilgili ilk önce PDF'ler hazırlıyor. Daha sonrasında da bunları bizden deftere yazmamızı istiyor. Aslında bu kolay bir şey ancak ben bunu oyalanı oyalanı 2 saatte anca yaptığım için kendimi tebrik ediyorum. Yemek ye falan derken zaten bayağı hani vakit geçiyor. Evdekilerle sohbet ediyorsun. Yani zaman o kadar çok çabuk geçiyor ki artık. Ben ne olduğunu anlamıyorum.
Erken yatıyorum. Tavuk gibi yani akşamın 8'inde. Sabahın 4'ünde kalktım bugün. Çok saçma şeyler yaşıyorum yani bu aralar. Erken kalkmaktan artık nefret ediyorum. Sabah kalktığımda böyle ağlayacak gibi oluyorum. Çünkü kendimi çok kötü hissediyorum nedense. Neyse. Almanca ödevini yaptım. Matematik sorularını geçirmem lazım. Yani biz okulda şu çaptan çözüyoruz. Çap şurada herhalde. Şundan çözüyoruz arkadaşlar biz derste. Sürekli bundan ilerliyoruz. Yani MEB'in kitabından çok az çözüyoruz. Bundan ilerlediğimizde de şimdi ben normalde online derslerde şey yapıyordum. Hani sorunun fotoğrafını çekip sonrasında kendim o soruları tekrar çözüyordum. Yapamadığım yerleri hocanın yaptığı çözümden bakıyordum. Dün de şey yaptım matematikte. Direkt hemen sorular kolaydı. Hem bir yandan soruyu anladım, bir yandan da yazabildim ama bugün öyle olmadı. Yani yetişemedim hocanın hızına. Hem sorular birazcık zordu hem de yazamadım, yani yetişemedim. Gruptan istiyorum arkadaşlarımdan, vermiyorlar yani cimri <laughs> cimriler. Cimriler, verirsenize ya. Uf, bugün zaten kanalımda öğrendiniz. Bana matematiği bir atın. Hayır, ekran görüntüsü alan da yok herhalde. Diyorum ekran görüntüsü almadıysanız hani kitabın üstüne yazdığınızı bari atın. O da yok. Çıldıracağım yani. Matematik sorularını zaten çözemiyorum. Neyse, Allah'tan sınavda o konu çıkmayacakmış da çok da dert etmiyorum yani. Sonra kimya falan çözmem lazım. Ödevim var şu Aydın yayınlarından yine. Bundaki karma testleri falan bitirmem lazım. Neyse, ben bunları niye söyledim bilmiyorum. Benim konuşmam gereken konu çok farklıydı. Şimdi ona geçiyorum. Konuşacağım yani. Bu video boyunca konuşacağım. Çünkü buna ihtiyacım var. Ancak konuşunca rahatlayabiliyorum. Ancak sizlere bunu aktarınca mutlu olabiliyorum. Çünkü hani bu durumda olmadığımı, bu durumda tek ben olmadığımı anlamak istiyorum. Hani siz de böyle misiniz? Ya da sadece hani ben mi böyleyim? <laughs> Çünkü bizim okulda da hani var, sınıfımızın çoğu aslında benimle aynı fikirde. Yani az önceki grupta falan yazışmalarını okuduğumda öyle bir kanıya vardım. Yani çok fazla konu var. Ve hani en azından bize sınavların daha erken söyleselerdi. Keşke işte 9 Kasım'da sınavlarınız başlıyor diye keşke bize bunu daha önceden söyleselerdi. En azından bir tık daha düzenli ve planlı çalışırdım. Yani bir güne iki sınav koyuyor. Bir günde ben bir sınava bile çalışamazken iki sınava nasıl çalışayım? Yani mesela matematikte İngilizce aynı gün. Ne alaka? Yani İngilizceyi kolay, hani matematiği zor falan sanıyorlar sanırım ama bana göre değil. Bana göre şu an ikisi de zor. Yani daha doğrusu zor değil de çok fazla konu olduğu için çok fazla tekrar yapmanız, çok fazla okumanız, yazmanız, çizmeniz gereken yerler var. İşte video izlemeniz gerekiyor. Ve ben bunların hepsini yapmama rağmen sanki yine de aklımda kalmamış gibi hissediyorum ve bu da bana kendimi çok kötü hissetmeme sebep oluyor. Bu yüzden çok moralim bozuk. Yani sanki böyle bütün konuları bilmiyormuşum gibi. Sanki dönemin başından beri hiçbir şey öğrenmemişim gibi hissediyorum. Ama aslında biliyorum da ama bilmiyormuşum gibi hissediyorum. Ve bu hissiyattan nefret ediyorum arkadaşlar. Yani Tamam, konulara çalışalım. Okey, hani ders çalışmak çok güzel bence. Bilgi öğrenmek bana mutluluk veriyor ama bu çok fazla. Yani bu gerçekten çok fazla. Biyolojide bugün proteinlere geçtik ve zerre bir şey anladın mı diye sorarsanız hayır, anlamadım. Yani bir yandan not almaya çalışıyorum çünkü hoca çok hızlı ilerliyor. İşte bir yandan hocayı anlamaya çalışıyorum. Ama bunların hepsini ben aynı anda yürütemiyorum. Yani kendimi üniversiteye gidiyormuş gibi hissediyorum. Hani üniversitede hoca hiç söylemez ya size. Siz direkt hani istediğiniz yerlere not alırsınız falan. Hocanın ağzından bir kelime dahi çıksa onu yazıyorum yani. Çünkü önemli. Hani anlatabiliyor muyum? Hocanın ağzından çıkan her bir kelime önemli. Sınavda çıkacak. Ve ben ne yapacağım bilmiyorum. Yani gerçekten şaşırmış durumdayım. Bu konularda çalışalım tamam ama yani bu konular neden bu kadar çok fazla detaylı? Hani daha lisenin birinci sınıfındayız ve ben şimdiden gerçekten yoruldum. Hani lise 1'de böyleyse ben lise sonu hiç düşünmek bile istemiyorum. Bakın düşünüyorum değil, düşünmek bile istemiyorum. Ya hocalar bizden şunu istiyor, bileyim bak. Bir hafta içerisinde bütün derslerin ödevlerini yapıp, konularını çalışıp, ondan sonra testlerini çözüp, özetlerini çıkarıp bunların hepsinin bir de genel tekrarını yapmamızı ve bunların hepsinin bizden aklımıza kalmasını istiyor. Ama ben o potansiyele sahip bir öğrenci değilim. Eğer öyle bir öğrenci bulabiliyorsanız, öyle üstün zekalı bir öğrenci bulabiliyorsanız gelin gösterin bana, amenna, öpüp başımın üstüne koyarım. Yani başımın üstünde de yer vardır. Ama ben o potansiyele sahip bir öğrenci değilim. Fizik, kimya, biyoloji, matematik, edebiyat, coğrafya, tarih, görsel, din, temel din bilgiler. Ben bunların hepsini bir hafta içerisinde aklımda tutamam. Hoca soru soruyor, tamam mı? Cevap veriyorum. Sonra yanlış diyor. Bu sadece bana göre değil bu arada. Herkese karşı böyle. Daha dün anlattık ya. Az önce anlattık ya. 50 defa tekrar ettik ya. Ama aklımda kalmamış demek ki. Ben ne yapabilirim ki? Hani aklımda kalmamış. Çalışamadım da ne yapayım yani, öleyim mi? Ne istiyorsunuz? Aklımda tutamıyorum işte ya. O kadar iyi değilim yani, anlayın artık. Ama hocalar bunu anlamıyor. Hem diyor ki tamam diyor, sizi anlıyoruz diyor. Sizin işiniz de zor diyor. Sonra da bana gelip bunu demezsin yani. Deme hakkın yok. Daha az önce tekrar ettim. Anlamadım, ne yapabilirim? Anlamadım. Sen hocasın. Anlamış olabilirsin, biliyor olabilirsin. Ama ben bir öğrenci olarak şıp diye anlayamıyorum. Kusura bakmayın. Bu durumda tek suçlu olan benim zaten. Başka hiçbir suçlu yok burada. Ben aynı hafta içerisinde bütün dersleri anlayamadığım için sizden çok ama çok özür diliyorum canım öğretmenlerim. Yani çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın lütfen.
Bakın ben 14 yaşındayım. Benim saçımda beyaz var, biliyor musunuz? Geçen sene falan arkadaşlarım sordu, İlayda senin saçlarında niye beyaz var diye. Ben şizofrenim. Böyle gidiyorum kuaföre. Böyle arasından tek bir tel seçip beyaza boyatıyorum. Öyle bir özelliğim, öyle bir şeyim var benim. Manyaklığım var <laughs> çünkü. O yüzden yani beyazlıklar var saçımda. Allah, bir de soruyorlar ya. Gerçekten çok sinir oluyorum. Çok moralim bozuk yani. Bir hafta içerisinde bakın ben bunu şu an 150 kere tekrar ettim. Bunun farkındayım ama bunun üstüne basarak böyle durmak istiyorum. Yani şimdiden neden biz bu kadar konu öğreniyoruz? Ya da bunların hepsini öğrenmek zorunda mıyız? Ya herkes aynı alanda, herkes bütün alanlarda mükemmel olmak zorunda mı? Ya benim belki başka şeylere ilgim var. Ben onlara yönelmek istiyorum. Ama bize 150 tane ders veriyorlar. Hayır, bunların yanında bir de sadece hani bunun, sadece biz gün içerisinde sanki ders çalışmalıyız. Bunun kitap okuması var, ne bileyim paragraf çözmesi falanı filanı. Evdekilere de yardım etmek zorundayım. Onlar insan değil mi? Onlara da yardım etmem gerekiyor. O konuda da bir sorumluluğum var. Ben hangi birini yapayım? Uyumam da gerekiyor. O zaman ben uyumayayım da yani. Hiçbir şey yapmayayım ben ya. 4 saatlik uyku yeter zaten bana, değil mi? Yeter bence artık çünkü bunu yapmamızı istiyorlar bizden. 4 saatlik uyku. Diyor ki 6 saat çalışsanız zaten bu şimdiye kadar diyor şey olursunuz diyor. Bayağı iyi olursunuz diyor. Ha, iyi oluruz. Ha, aynen aynen. Ödev yapmaktan zaten ders çalışmaya vakit kalıyor da ben çalışmıyorum yani. Allah Allah ya. Bir trip atıyorlar bize. Sanki böyle kendileri çok dört dörtlüklermiş gibi. Sanki konuyu böyle mükemmel anlatıyorlar. Biri gelmiş. Bunu bakın her hoca için söylemiyorum bu arada. Bunu her hoca için söylemiyorum. İyi olan hocalar da var, eyvallah. Ama bazı hocalar cidden böyle. Bizi bir salın ya. Allah aşkına bizi bir salın. Çok konuştum, farkındayım. Çünkü bunları söylemem gerekiyordu. Özür dilerim. Ben şimdi yine ders çalışmaya gidiyorum. Ağlayacağım yakında. Görüşürüz.
Evet, şaşırmayacağınız üzere tabii ki yine ben. Ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Yani böyle 2 günlük bir vlogtu. Bence çok da kötü olmadı. Yani umarım öyle olmuştur. Çünkü daha editlemedim. Editlemeye de şu an çok üşeniyorum. Uykum geldi yani 10 falan saat, yani 10'a geliyor. Artık ders falan çalışmayacağım yani. <laughs> Hiç içimden gelmiyor çünkü. Uykum olduğu için zaten hiç verim alabileceğimi sanmıyorum. Artık yarın yine erken falan kalkacağım. Erken kalkmaktan nefret ediyorum bu arada. Kalkamıyorum zaten, kalktığımda ağlayacak gibi oluyorum da. Neyse, mecbur kalkmak zorundayım çünkü <laughs> haftaya sınav var. Yani ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Gözümden şu an uyku akıyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Sınavlara çalışın, olur mu? Gerçi çoğunuzun sınavı aslında olmuş bitmiş bile. Yani hep öyle yazıyorsunuz ama keşke benimkiler de bir olup bitse. <laughs>